Selamlar arkadaşlarım. E, tarih soru çözümlerimiz devam ediyor bu çalışmada. Ağırlıklı olarak inkılap tarihi, birkaç tane de genel tarih koydum içine. Ama ağırlıklı inkılap tarihi sorusu çözeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Amerika'da ortaya çıkan dünya ekonomik buhranının Türkiye'ye yansımalarına karşı tedbirlerden hangilerinin alındığı savunulabilir? Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerika'da Kara Perşembe adıyla çıkan bir kriz var ve tabii tüm dünyayı vurduğu gibi Türkiye'mizi de vurdu. Peki Türkiye'miz hangi tedbirleri aldı? Elbette ki yerli malı, Türk'ün malı, herkes onu kullanmalı. Milli Tasarruf Cemiyeti kuruldu ve yerli malı özendirildi. Planlı kalkınmaya geçildi. Yani devletçilik ve birinci beş yıllık sanayi planı devreye alındı. İzmir İktisat Kongresi olamaz çünkü o yirmi üçtedir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki oluyor. Peki. Günümüzde Türkiye-Irak sınırı aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle çizilmiştir? Arkadaşlar, Musul sorunu. Mondros'tan sonra işgal edilen ilk Osmanlı toprağı Musul'dur. İşgal eden İngiltere'dir. Misak-ı Milli toprağıdır ve dışarıda kalmıştır. bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara Antlaşması'yla Musul, Kerkük, Süleymaniye ve çevresi İngiltere himayesindeki Irak'a bırakıldı arkadaşlar. Şeyh Said İsyanı da bu durumu olumsuz etkilemiştir. O zaman hangi antlaşma? yirmi altı Ankara Antlaşması değerli arkadaşlar. Türkiye'de yukarıdaki alanların hangilerinde laiklik anlayışının yerleştirilmeye çalışıldığı savunulabilir? Arkadaşlar, laiklik hangi alanlarda yapıldı? Eğitimde mesela Tevhid-i Tedrisat Kanunu laikliktir aynı zamanda. Çünkü Türk Milli Eğitim Sistemi çağdaş, milli ve laik eğitim üzerine kuruludur. Arkadaşlar, hukuk, örneğin medeni hukuk ya da mesela şeriat mahkemelerinin kapatılması gibi laiklik hukuk alanında da işledi ama ekonomide ve tarihte elbette ki laiklik olamaz. Hangilerinin olduğu savunulabilir dediği için cevabımız bir ve üç oluyor değerli arkadaşlar. Şeyh Said isyanının gelişmelerden hangilerinin neden olduğu savunulabilir? Çok partili döneme son verilmesi. Evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanıyla kapatılıyor. Birinci çok partili hayata geçiş denemesi başarısız oluyor. Takriri Sukun Kanunu yirmi beş yılında çıkıyor. yirmi yediye kadar iki yıllık. Sonra ortam müsait olmadığı için iki yıl daha uzatılıyor. yirmi dokuza kadar. Laikliği, rejimi ve inkılapları eleştirmek yasaklanıyor değerli arkadaşlar. Ve tarikatların kapatılması, evet, Şeyh Said isyanından hemen sonra tekke, zaviye ve türbeler ne oldu arkadaşlar? Kapatıldı. Bir de ben bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar. Cumhuriyet bayram olarak ilan edildi. Yani Cumhuriyet bayramı kutlanmaya başladı. Ne zaman, hangi olaydan sonra? Şeyh Said isyanı, onu da önemseyin arkadaşlar.
Birinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle toplanan Londra Konferansı özelliklerin hangilerine sahip olduğu savunulabilir? Arkadaşlar Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri bize Sevr'i yumuşatırarak kabul ettirmeye çalıştı ama Bekir Sami Bey ve arkadaşları tabii ki bunu kabul etmediler. Dolayısıyla bir sonuca varılamadı. T B M M'nin sesini dünyaya duyurma imkanı bulunması. Evet, Türkiye Misak-ı Milli haklı davasını dünyaya duyurma imkanını buldu. Ama bakın şimdi üçüncü öncülde ne diyor? Sevr Antlaşması'nda değişiklik yapılmasının kabul edilmesi. Hayır, Türkiye ve Ankara hükümeti böyle bir şey kabul etmemiştir değerli arkadaşlar. Evet, yeni sorumuz geldi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'nin desteklediği Kafkaslar'da yeni devletlerin kurulması aşağıdakilerden hangisinin milli mücadelede meclisi desteklediğinin neden olduğu savunulabilir? Arkadaşlar Kafkasya'da İngiltere, Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan'ın kurulmasına zemin hazırlamıştır, etki etmiştir. Niye? Ruslar güneye inmesin, yani onların sıcak denizlerine, onların kontrol ettiği Süveyş kanalına inmesin diye bu durumdan rahatsız olan Sovyet Rusya İtilafları düşman bellemiş ve bizimle ne yapmıştır arkadaşlar? Yakınlaşmıştır. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Rusya'dan Osmanlı'ya sığınan kişilerin de etkisiyle bir grup Osmanlı aydının temelini attığı ve ikinci Meşrutiyet döneminde ise hem düşünsel hem de siyasal alanda etkili olan düşünce akımı aşağıdakilerden hangisidir? Rusya'dan gelen Türkler, Türk ve Müslüman yazarlar arkadaşlar, Yusuf Akçuralar, İsmail Gaspıralılar gibi arkadaşlarım Türk Yurdu dergisini çıkardılar ve Türkçülük fikir akımını Osmanlı'da yaydılar ki İttihatçıların da resmi programı haline geliyor. Aşağıdakilerden hangisi birinci mecliste kabul edilmemiştir? Arkadaşlar birinci meclis yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçe kadar çalıştı. Şimdi Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç diyoruz. Peki Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. O zaman ikinci meclis dönemi oluyor arkadaşlar. Saltanat yirmi ikide kaldırıldı. Mustafa Kemal'e Gazilik unvanı verilmesi bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya Zaferi sonucu. Lozan Konferansı'na gidecek heyetin seçilmesi birinci meclisin yaptığı bir faaliyetti. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması da yine birinci meclisimizin bir faaliyetiydi değerli arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangilerinde savaş sonuç ilişkisi kurulamaz? Yani hangisi yanlıştır diyor. Ne diyor arkadaşlarım? Evet, birinci İnönü milli mücadelenin kabul edilmesi, milli mücadelenin kabul edilmesi. Bakalım. Eskişehir Kütahya ordunun geri çekilmesi doğru. Bunu kabul ettik. Sakarya Fransa ile antlaşma yapılması doğrudur. Ankara Antlaşması yapıldı. Hatay hariç çekildiler. İkinci İnönü T B M'nin Londra Konferansı'na davet edilmesi. Hayır. Birinci İnönü'de Londra Konferansı var. Bu tamam. Gediz Batı cephesinde düzenli orduya geçirmesi doğrudur. Refet Bele görevden alınmıştır. Daha doğrusu Ali Fuat Cebesoy, pardon, Ali Fuat Cebesoy görevden alınmıştır. Batı cephesinde düzenli ordu kurulmuştur. Refet Bele ve İsmet İnönü komutan olarak atanmıştır. Yanlışı bulduk. Bir de de böyle tam ne anlatmak istediğini belirtememiş ama onu da doğru kabul ettik.
İç ve dış kamuoyunun önemini kavrayan Osmanlı padişahları zaman zaman yabancı kişilerin gazete çıkarmalarını desteklemişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi Padişah Abdülmecid'in desteğiyle çıkartılan gazetedir diyor. Bir kere bu ikinci Mahmut'tur. Le Moniteur ikinci Mahmut'tur arkadaşlar. Bunlar çok sonrasıdır. Ceride-i Havadis İngiliz William Churchill tarafından çıkartılıyor ve Sultan Abdülmecid doğrudan destek vermiştir değerli arkadaşlar. Peki. Evet, milli mücadele sırasında Batı Anadolu Yunanistan'a bağlama faaliyetlerinde bulunan Mavri Mira Cemiyeti'ne karşı aşağıdakilerden hangisinin öncelikle ortaya çıktığı savunulamaz? Şimdi Mavri Mira Cemiyeti'nin arkadaşlar Karagün Cemiyeti daha doğrusu bir Rum cemiyeti olduğuna dikkat. O zaman hangisi Rumlarla mücadele etmemiştir diye bakmakta fayda var. İzmir Reddi İlhak Rumlarla mücadele etti. Trakya Paşaeli evet. Cafer Tayyar Paşa'nın desteğiyle mücadele ettiler. Alaşehir ve Balıkesir Kongreleri Hacı Muhittin Başkanlığı'nda mücadele ediyorlardı. Arkadaşlar Kilikya neresidir? Çukurova ve çevresidir. Fransa ve Güney Ermenileriyle mücadele etti. Burada elbette ki Rumlar yoktur değerli arkadaşlar. Peki. Evet, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi klasik dönem Osmanlı iktisadi zihniyetinin ilkelerinden biri değildir? Piyasalarda arzu edilen kalitede ucuz mal bulunmalıdır. Temel tüketim mallarının üretimine öncelik verilmelidir. İhracata öncelik verilmelidir. Sosyal ve ekonomik denge gözetilmelidir. Hazine gelirleri mümkün olduğunca yüksek tutulmalıdır. Arkadaşlar A, B, D ve E klasik Osmanlı ekonomi anlayışıdır ama klasik ekonomi anlayışında ihracata öncelik vermek diye bir durum söz konusu değildir değerli arkadaşlar. Peki. Yeni çalışmalarda görüşürüz. Videomuzun altına yorumlar yazmayı unutmayınız lütfen. Kalın sağlıcakla.